Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Snoopy kalem süsü yapımını göstereceğim. Yapması bir saatinizi alacak böyle çok şeker bir kalem süsü. Çocuklarınızın şimdi okula başlayan, özellikle çocuklarınızın daha ders çalışmayı daha eğlenceli hale getirebilmelerini sağlayabilir diye düşünüyorum. Ben bunu yıllar önce yapmıştım. Birazcık kirlendi böyle. <laughs> Şimdi tekrardan kirlenince makineye atabilirsiniz. O artık yıkanmalık olmuş benim de. Şimdi kullandığımız malzemelere geçelim. 3 tane ipim var. Kırmızı, siyah ve beyaz. Sonra bir parça elyafım var. Ve tığım. Benim tığım 6 numara 1.4 milim. Açıkçası bu ip için birazcık küçük ama ben bütün amigurumilerimi bununla örüyorum. Çünkü ben kendim sıkı seviyorum örgülerimi. O yüzden siz normalde örgülerinizi hangi ip ile örüyorsanız, hangi tığ ile örüyorsanız onunla örebilirsiniz. Dediğim gibi ben bununla örüyorum. İlmeği alabildikten sonra bir de örgünüz düzgün düştükten sonra her tığ ile örebilirsiniz. İpte normalde 2 numara yazıyordu. Ama benim tığım aslında küçük bir tığ. Dediğim gibi ben seviyorum, elim alıştı. Şimdi yapımına geçelim. Snoopy kalem süsümüze başlıyoruz. Bunun için beyaz ipimizi aldık. Önce sihirli halka yapacağız. Bunun için birçok yöntemi var. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Kimisi parmağını dolayıp yapıyor. Şöyle tığımın içine batırıyorum. Sonra bunu bir tane çekiyorum. Devamında 6 tane sık iğne yapacağım. Yani tığ batırıp 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra bu ipimi çekiyorum. Başladığım sık iğne burası. Ona batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Ve geçirdiğime değil de bir yanındakine 2 tane sık iğne yapacağım. 1, 2. Şu an biz artık ikinci sıraya geçtik. Hepsinden artırma yapacağız. Bunu iyice çekelim bu arada şu ipimizi. Hepsinden ikişer tane yapacağız. Artırma yapacağız. İlk artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Yanından üçüncü artırmamı yapıyorum.
Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. 6 artırma bir sık iğnenin üzerine 2 tane batmak demek. 6 ile ilk sıramızın sonu, ikinci sıramızın sonu 12 tane. Şimdi 3 ve 4. sırada artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. Devamında yuvarlayarak, zaten artık artırma yapmadığımız için biz şimdi şuradan başladık, burun kısmından ve düz öreceğiz. Şimdi şu kısmı örüyoruz. Bunun için 2 sıra artırma eksiltme yapmadan örelim. 3 sıra ördük. 2 sıra ördük, pardon, 2 sıra ördük. Şimdi 5. sıraya geçtik. 6, 12, 12, 12. Artırma eksiltme yapmadan 2 sıra boyunca ördük. Şimdi şurası başladığım yere bunu taktım. Bakın dairemizi yaptık. Yukarı çıktığımız yer. Bunun hizasına geldik. Benim sıram bittiği yer. O yüzden buraya sadece sıramın bittiğini size göstermek için bunu buraya taktım. Şimdi bir tane artırma yapalım. Bir, hemen yanına ikinci artırmamı yapalım. Hemen yanına üçüncü artırmamı yapalım. Hatta şunu daha belirgin olsun. Bakın şu ortadaki artırma yaptığım yerin ortasına tam takıyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıranın tam başlangıç yerindeyim. 1, 2, 3 tane artırma yaptık. Bunun yerini hiç fark etmez. Birazcık yana da kaymış olabilir. Birazcık şuraya. Ama şu yaptığınız yeri unutmayalım burası. Çünkü burası bizim, bakın alt kısmı düz, üst kısmı böyle. Bu şurası 3 tane artırma yaptığım yerin orta kısmı benim şuranın alnı. O yüzden burayı unutmamak için bu burada dursun. Şimdi devamında dönerken şu ilk artırma yaptığımız yere kadar dümdüz örelim. Şu an biz orasını alın kısmını yapıyoruz. Alın kısmından artırma yapıyoruz. Bakın artırma yaptığım yer. İki tanesi bir deliğe batmış. İkinci, üçüncü. Bunun üzerine geldiğim zaman artırmamı yapıyorum. Birinci artırmamı yaptım. Bir tane tek örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 12 idi. Şu anda 15 oldu. Şimdi 18 oldu. Kaçıncı sıra? 3, 4, 5, 6. 6. sırada 18 tane oldu. Devamında yine buraya gelene kadar yine dümdüz örelim.
Ve sonuncu artırmamızı yapıyoruz. Bakın 1, 2 yaparsam bakın önceki sırada artırma yapmışım, artırma yapmışım, ikinci artırmalarım ve hemen yanında üçüncü artırmalarım. Şimdi ben bunun üzerine geldiğimde artırmamı yapıyorum. 1, bir tane artırma yaptık. Bir tane, 1, iki tane tek örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Yine o artırma yaptıklarımın üzerinden artırma yaptım, artırma yaptım, artırma yaptım. Bak bu orta kısmı. Şurası yan, burası da diğer yan. İkinci artırmamı yaptım. İki tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yaptım. 7. sıradayım. 7. sıramın sonunda sayısı 21 tane olacak. Devamında yine buraya gelene kadar dümdüz. Burası bakın dediğim gibi şurası bizim burun kısmı. Şurası da gözümüze gelecek kısmı. Ve 7. sıramın sonuna geldim. Şimdi 3 sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. 3 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan ördük. İçerisinin sayısı 21. Ne yaptık? 3 sıra boyunca ön kısımda 3 tane artırma yaptık. Sonrasında 3 sıra boyunca dümdüz ördük. Şimdi etrafın sayısı 21. Artık ben şu kafanın bu arka kısmını kapatacağım ama 6 olarak kapatacağım. Bunun için 21 tane önce 3 tane eksiltme yapacağım bu sırada. Sonraki sırada 6 6 eksilteceğim. Şimdi başladığım yer bakın şöyle yapabilirsiniz. Şuranın sıramın zaten bittiği yer burasıydı. İsterseniz bunu şimdi buraya takalım. Ya da dursun bu burada, burnunun yeri belli olsun. Gerçi belli şu artırma yaptığımız yerler ama şurası yukarı çıktığım yer. Eksiltmemi yapıyorum. Yani şu başak gibi görünenlerin benden tarafı alıyorum. Birini aldım, sonra katla aldım. Birini aldım. Sonra diğerini aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. 1, 2, 3, 4. İkinci eksiltmemi yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 3. eksiltmemi yapıyorum. Sonra başladığım yere kadar artık örüyorum normal dümdüz. Bakın sıram bittiği yer zaten şurasıydı. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 11, 11. sırayı tamamladık. Şu anda etrafın sayısı 18 tane. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın sıram bittiği yer 19. sıraya geçiyorum. 19. sırada eksiltme yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Toplam 6 tane eksiltme yapacağım bu sırada. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Ve altıncı eksiltmemi yapıyorum. Başladığım yere geldim. Bir önceki sırada ilk eksiltme yaptığım yer bakın burası. Şimdi daha fazla küçülmeden içine elyaf yerleştirmek istiyorum. Güzelce burnunu dolduracak şekilde küçük bir miktar elyaf bizim için yeterli. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. 12. sıramızı tamamladık. Şimdi 13. sıraya geçiyoruz. 13. sırada tamamında eksiltme yapacağız. Şu an etrafı 12 tane, tamamında eksiltme yapacağız. 6 tane kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından ikinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından beşinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından altıncı eksiltmemi yapıyorum. Ve 6 tane kaldı. Şimdi burayı keselim. 6 tane kaldı. Burayı kestik. Ben bununla daha iyi dikiyorum. Ucu küt iğnemle daha iyi dikiyorum.
Buradan şöyle içerine batırıyorum. Burayı iğneyle toplayacağım son bu 6 taneyi düzgün olması için. Sonra onu çekiyorum ben. Ve bu şekilde kapanıyor. Son bu bağlama kısmını tığ ile daha iyi yapıyorum. Böyle bir tığ, bir iğne. Fazla ipimizi de içine yok edelim. Bakın şurası tam orta kısmı. Burnunun şu 3 tane artırma yaptığımızın tam orta kısmı bizim burnumuzun ortası. Şöyle bir parça siyah iplik alıyorum. Sonrasında şu kadar boşluk bırakacağım. Burasından çevirip bir şöyle yaptım. Çevirdim. 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Sonra bunu çekiyorum. Sonrasında bulabildiğiniz herhangi bir boşluk hiç fark etmez. Bunun ikisine de, hatta birini geçirelim. Pardon, şimdi birine geçelim. Diğeri bir dursun. Onunla kaşını gözünü yapalım. Kısa olanı çektim. Neyse. Ben diğerini de geçireceğim aynı yere. Şimdi bunu iyice çektim. İğnemi taktım büyük olan ipe. Tekrar buradan sokup nereden çıkaracağız? Şurası bizim burnumuzun orta kısmı. Bunu böyle katladığımız zaman sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 6.'nın tam arası. Katlayalım. Katladığımız zaman şu şekilde 1, 2, 3 tane delik olacak arasında. Şununla şunu yapsam 1, 2, 3. Bence bunu yapalım.
Aynı yerden çıktım. Bakın. Şöyle yaptıktan sonra bu 1, bu 2, bu da 3. Tam üçüncüden çıkıyorum. Hemen yanından buna batıyorum. Sonrasında tam bu burnun alt kısmı. Burası bizim gülümseme yerimiz. Yine 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 6.'nın arası. Kaç tane olacak? Böyle ben kocaman bir gülümseme istiyorum. 1, 2, 3, 4 tane delik olsun burada. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 6. Bu 5 ile 6.'nın arasına. Sonra şöyle tam burnumuzun orta kısmı katladığımızda 1, 2, 3. Burası size kalmış aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.ye batacağım. Sonra buradan da bu yere çıkacağım. Şu gülümseme ağzımızın alt kısmına gelsin. Bakın böyle kocaman Snoopy'miz gülümsedi. Şu ipimizi biraz çekelim. Birazcık büyük koparmışız. Bunu keselim. Sonrasında bağlıyoruz. Ve bu ipi buradan şöyle içine yok ediyoruz. Şunu artık çıkartabilirim. Snoopy'mizin yüzü hazır. Şu kalem sokulan yerini yapmak için kırmızı ipimizi alalım. Çeviriyoruz. Sonrasında nereden istiyorsanız, ben tam şu çenenin alt kısmı. Buradan 7 tane ilmek alacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ile 6.'nın arasından aldım. Bakalım bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 6, 7, 8. Bence şu 3 tane mi? Ya şu 3, ya şu 3 taneyi alalım ya şu 3 taneyi. Şimdi bu size kalmış. Ben ya da bir üste geçeyim. Şu 3 taneyle mi yapalım?
Şu 3 tane ile yapalım. Çünkü burası düz kısmı. Yani şu orta kısmından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ile 8'in arasından batıyorum. Dur şu tarafa gideyim. Toplam 7 tane ilmek alacağım. 2 daire oluşturuyorum. 3 bakın. Yaptığım yer 1, 2, 3. 3 tanenin etrafına dönerek yapacağım. 3 bu şekilde ve başladığımız yere batıp bunu bunun içinden geçiyorum ve 2 zincir çektim. Çünkü burası tasması. Şimdi bir sonraki beyazlara geçeceğiz artık. Şimdi beyaz ipliğimizi aldık. Herhangi bir yerinden hiç fark etmez. Artık dönerek sık iğne yapacağız. Toplam etrafının sayısı 7 tane olacak. Şimdi 8 ise bir düşürürüz. 2, 4. İlk ilmekler alırken bir tane fazla aldıysak şimdi 7'ye düşürürüz. Yani bir tane eksiltme yaparız. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Benimki bir tane değil, 2 tane fazlaymış. Şimdi şuna değil de bunu aldığım zaman 8 olacak. Ben şimdi bir tane daha eksiltme yapacağım. Çünkü fazla almışım. Daire neden öyle oldu? Daireyi tamamlarken arada küçük boşluk kalınca orayı da aldım. Bir sonraki sırada eksiltme yaparım diye düşündüm. Yani orasını tam 8 tane 7 tane aldıysanız hiç problem yok. Şimdi bir tane buradan eksiltme yapalım. Bir tane dediğim gibi eksiltmemi yapıyorum. Ve şu an 7 tane kaldı. Artık 8 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğiz. Beyaz 8 sıra, kırmızı ile birlikte değil. Beyaz 8 sıra böyle döne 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 Öreceğiz. İlk girerken ben sıkı tutması için 7 tane yaptım. Kaleminizin kalınlığına göre. Açıkçası şöyle taş gibi olsun. Mesela şurası oynamasın, şey yapmasın. Sokulurken de hani birazcık açıyorsunuz siz bunu. Örgü esneyen bir şey olduğu için bu sonra buradan düşen bir şey olmaması için ben 7 tane yaptım. Dediğim gibi size kalmış. Sanki 7 ideal gibi. 8 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan şimdi dümdüz örelim. Şimdi son olarak buraları yaptım. Son olarak kulaklarımız kaldı. Bunun için şöyle çeviriyorum. Sihirli halkamızı yaptık. Yine içte 6 tane sık iğne. 4, 5 ve 6. Sonra bu ipi çekiyorum. Başladığım yere batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Sonrasında ilk sıramızın sonu 6 tane, ikinci sıramızın sonunda 12 tane olacak. Hepsinden artırma yapacağız. Artırma yani bir sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yaptım. Dördüncü artırmamı yaptım. Beşinci artırmamı yaptım. Ve son altıncı artırmamı yaptım. Şu an çevresinin etrafı 12 tane. Şimdi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Şimdi 6 idi, 12 yaptık. Sonra iki sıra boyunca dümdüz ördük. Şimdi 5. sırada eksiltme yapıyoruz. Sıramızın tam baş kısmındayım. Eksiltme yapıyorum. Sonra bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Ve dördüncü son eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Şu an etrafının sayısı 8 tane. 5. sıranın sonunda 8 tane kaldı. Şimdi 6. sırada hiç artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Sonra ipimizi kopartacağız. Kulağımız hazır. Şimdi bu sırada hiçbir şey yapmıyorum. Dümdüz örüyorum.
Başladığım yer, bakın sıramın tam bitimi yeri. İsterseniz işaretleyici kullanabilirsiniz. Zaten çok küçük ve yerim belli olduğu için ben kullanmayı tercih etmedim. Başladığım yer burası. Bunun hizasına geldiğimde sıram bitiyor. Batıp bunu bunun içinden geçiyorum ve iki zincir. Şu şekilde isterseniz biraz uzun kopartalım. Dikerken kullanırız. Ve kulağımız hazır. Bakın böyle. <laughs> Şimdi diğer kulağımızı da hazırlayalım. Şimdi bunları dikelim. İkisini de hazırladım. Dikerken göz hizası, şu gözün yanı gibi düşünün. Böyle arada 1, 2, 3 tane bırakalım. Şurası güzel. Bakın gözün 1, 2, 3 tane bırakalım. Şurası güzel. Aynı şekilde diğerini de dikelim. Ne çok yukarı ne çok aşağı. Bu şekilde her iki katını da ayrı ayrı dikelim. Hem de daha sağlam olur hem de daha güzel olur. Ama durması gereken şekli şu aşağıda hani şöyle duruyorsa bunu biraz indirelim elimizle. Ve kulağımız böyle gayet güzel. Şurada bir tek ilaf çıkmış. Şimdi bu ipimizi şurada önce bir bağlayacağım. Sonra diğer tarafına çıkartacağım ipi.
Kulağın tam paraleline. Aynı şekilde bunu da buraya dikelim. Bu şekilde. Paraleline de bunu dikelim. Kulağını da diktim. Bakın. Şimdi kalemimize geçelim. Böyle dediğim gibi bakın sımsıkı. Ve Snoopy kalem süsümüz hazır. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayfamın daha çok kişiye ulaşması için ördüğünüz şeyleri benim Instagram sayfamı etiketleyerek paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.